Lüks araba soygunu var. Nefes, GTA 5'i adamlar real hayatta oynamışlar kanka. Hangi kanal bu? Polis kamerası diye.
Lose it, gonna lose it.
O ne lan öyle?
90. He's gonna lose it, gonna lose it, gonna lose it. Crash, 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 crash. Hands up! Hands up! Get out of the fucking car! I will fucking shoot you! I will fucking shoot you!
18 Şubat 2024'te Wisconsin'da bir lüks araba galerisi soyuldu. Bir minibüsle gelen 9 genç garaj kapısını zorlayarak içeriye girdiler. İçerideki araçların anahtarlarının olduğu kilitli kutuyu kırdılar ve anahtarları aldılar. Sonrasında araçlardan bir tanesiyle garaj kapısını kırıp bütün araçları kısa sürede çaldılar. Çalınan 8 aracın toplam değeri 583 bin doları geçiyor. Bu olaydan bir süre sonra polis memurları bir ihbar aldı. İhbarda söylenene göre birkaç tane lüks araç benzin istasyonuna gelmiş. Sürücüleri siyah eşofman takımı ve siyah maskeler giyiyormuş. Polis memurları bölgedeki araç galerilerinin çeteleştiğini ve soygunlar düzenlediğini bildiği için bir süredir soğuk takip yapıyorlardı. Bu istihbarat doğrultusunda araçları çalan çetenin Chicago merkezli bir hırsızlık şebekesinin parçası olduğunu düşündüler.
Arabayı çalan bir de benzin koyuyorlar.
Bir süre sonra bir devriye aracı arka arkaya giden lüks araçları gördüğünde sıcak takip başladı.
Genelde olmaz be galerilerde, arabalarda benzin.
Kanalımız yeni olduğu için sizlerden gelen
Senin galerin vardı değil mi?
<laughs> Hepsinin benzin ışığı yanar.
beğeniler ve yorumlar benim için gerçekten çok önemli. Bu tarz videoları seviyorsanız ve daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen şimdiden videoyu beğenin ve video bittikten sonra yorumlarınızı aşağı yazarak desteğinizi gösterebilirsiniz.
I'm assuming these are all the cars right here.
Yeah, eastbound Greenfield from 108, luxury vehicle convoy.
3 oldu.
They're moving pretty good.
Bunlar adamlar GTA 5'teki
Yapma, yapma, yapma.
Hırsızlar oldukça hızlı ve temkinli şekilde sürüyorlardı.
Ah!
yediniz mi?
Yok, kale önünden geçti, vuramadı. Böyle hani 5-6 santim falan abi. Ayağı biraz daha uzun olsa goldü.
Fakat polis memurlarını
Yiyorduk.
İyi.
fark edince hemen yollarını değiştirip eyaletler arası bir yola girdiler. 90 km hız sınırı olan yolda 160 km hıza kadar çıktılar.
Well, I'm staying with the Range Rover here. They're all getting on the freeway to go south.
Doug, I'll call Patchison Station. We're chasing like 5 luxury vehicles, high-end vehicles, white SUVs, 2 of them. We're getting 894 southbound, coming up on Lincoln.
One of them's Adam John Henry 4037.
Bu adrenalinde de arabayı kullanmak ayrı sıkıntı tam.
Adam John Henry 4037. I'm sticking with that one. It's a white Range Rover, southbound on the freeway.
Araçlardan birkaçı otoyolda gözden kayboldu. Polis memurları arkada kalan iki Range Rover'ı sıkı takibe aldılar.
All right, we're in pursuit. Speeds are approximately 100 miles an hour now. We're on the interstate. We picked out 3 white SUVs, passing National right now.
West Allis 306, we're in pursuit of several Range Rovers, southbound 894, passing Cleveland right now.
Polis memurları sürekli lokasyonlarını ve istikametini telsizden bildiriyorlardı. Bunun sebebi ise polis memurlarının yolun ilerisine tuzak kurabilmesini sağlamaktı.
Greenville at 6 at Loomis. We're passing Beloit right now. One of them is a
Black SUV, and we have two white SUVs. Doug, I'm staying on this black and white one right now. Coming up on the Beloit exit, still south. Speed's at 100. All right, we're veering to the east.
Otobanda da polisten kaçmak çok fena keyifli bir şeydir bu arada ya.
Oğlum biz GTA 5'te
There's at least four of them here that we're in pursuit of.
Nasıl kaçıyorsun?
arabayı çalarken şey oluyor.
Last two are white SUVs. First one's black.
Sen söyle.
The one in front of that's a sedan.
Çarpıyoruz arasını satayım.
<laughs>
Passing 92nd Street. Speed's at 105. Coming up on 76th Street exit, 84th Street exit. You're good. Go, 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 go. Passing 84th Street exit right now. 84th Street, 84th Street.
Allah topu.
Hammer, hammer it, hammer it. You're good.
Aa!
West Allis pursuit. Probably burglary, stolen vehicles here. 84th Street, 94 eastbound.
Tamam, bir şey yok, bir şey yok.
Just past 76th Street.
Dakika kaç?
Try this Range Rover, Adam John Henry 4307.
89.
Adam John Henry 4307.
No vehicles located.
Just past 6-8, just past 6-8, 94 eastbound. All these white SUVs coming your way. There was a stick deployment. Were you successful?
Yolun ilerisinde kenarlarda bekleyen polis memurları lastik patlatma cihazlarını hızlı giden şüpheli araçların altına doğru attı.
Geriden izlemiyorum la kanka.
Doug, call it out if you can.
All right, I'm gonna call them. We're still eastbound.
94, passing
Aha.
27th Street.
Şüpheli araçlardan birinin sol arka lastiği patladı. Fakat cihazlar polis araçlarına da zarar verdi.
Hit a set of sticks, Sarge, so I don't know how much longer we'll be in this.
Looks like one of them hit a stick. Someone threw some sticks there.
Sheriff at 6. We're continuing eastbound on 94.
Artı 5 verdiler.
We're passing 27th Street.
Sheriff threw out sticks, not sure if I hit any.
Sarge, I'm going to be out. I'm going to be out, Sarge.
All right, we're coming by the airport exit.
Birini yakalasalar da diğerlerini yakalamış demek oluyor ya.
All right, we're going to come around the curve here for the airport.
Should be coming up on College. Looks like one of the Range Rovers got a flat tire, back left tire.
Sol arka lastiği patlayan Range Rover artık tamamen polis araçlarının hedefi oldu.
Yeah, that's affirmative. The Range Rover, one Range Rover is back left flat tire.
Burada hırsızın lastiği patlak bir aracı yüksek hızlarda bu kadar iyi sürmesi gerçekten şaşırtıcı. Bir süre lastiği patlak şekilde sürülen aracın lastiği janttan koparak yola saçıldı.
Oo.
All right, this Range Rover lost all its rubber. This one's
Bu araç lastiği fırladıktan sonra biraz yavaşlıyor. Garip bir şekilde arkadaşı da onunla birlikte yavaşlıyor. Sanki birbirleriyle telefonda konuşuyor gibiler.
Ne yapacaksınız oğlum kaptan?
Araç yavaşladığında kapısı biraz aralandı. Bu kısımda ne yapmak istediğini anlayamadım. Tahminimce araçtan atlayıp arkadaşının aracına geçmeye çalışacaktı. Bu fikir nereden baksan kötü bir fikir gibi görünüyor.
Ulan kaçan pozisyona bak kanka.
Zaten kendisi de anlamış olacak ki kapısını kapatıp tekrar hızlandı.
Atıyorlardı. Atıyorduk.
All right, that other sheriff, watch that other one in front of it.
Vay ebesinin nikahı.
There's another Range Rover slowing down to cover for this car.
Gene deniyorlar galiba.
All right, give me some more up here. Looks like I got one sheriff with me. We're back up to 86 miles an hour, coming up on Ramsey.
Polis memurları bu araç takiplerinde PIT manevrası dedikleri bir teknik
Ya aslında top çizginin üzerinde olduğu sürece dışarıda bile gözükse çıkmamış sayılıyor. Öyle bir sistem var ya.
Emir kaptan gidecek eğer maç uzatmaya gitmezse. Emir iyi misin evladım?
Oh. Penaltı verme. Bir şey yok.
Penaltı mı?
Yok yok yok. Yani ceza sahasında oho oho babası oldu. Szymański adamın babası oldu da çemme taktı oe.
Devam edelim.
uygularlar. Bu manevra polis aracının kovaladığı aracın arka kısmına çarpıp savurarak yoldan çıkmasına denir.
Lan kaçan pozisyonlara bak, ananı avradını.
Polis memurları bunu çok hızlı giden araçlara yapmamaları üzerine eğitim alırlar.
Atıyorlar. Atın lan kanka. Uzamasın şu maç.
Yüksek hızına denir. Polis memurları bunu çok hızlı giden araçlara yapmamaları üzerine eğitim alırlar. Yüksek hızlarda yapılırsa hasar çok büyük olabilir ve çevreye zarar verebilir. Genellikle düşük hızlarda giden araçları yoldan çıkarmak ve kaza yaptırmak için kullanırlar. Bu nedenle Amerikan polis araçlarının ön kısımlarında bu koruma demiri vardır.
But again, the second one's running cover for it, slowing down again right up in front of me. We're by College right now.
Polis memuru uzun bir süre PIT manevrası yapabilmek için zaman kolluyor. Fakat sürekli hızlı gittikleri için yapamıyor.
Ya oğlum sizin ayağınız yok mu la? Ya hayatınızda ilk defa mı uzaktan şut çekiyorsunuz amına koyayım?
Coming up on Rawson, we might try to exit here. They're looking to bail.
Bak sinirlendim ya.
This car is for sure. I got that second stolen coming up behind me now. That other unmarked unit, you stay with the one, I'll stay with the one that's got the blown tire. All right, this one's still on rim, but we're at 90 miles an hour.
Oğlum nasıl bu kadar gidebiliyor ya?
Still southbound. Coming up on Drexel. It's going to take it, it looks like. Nope, negative, negative.
Normal ki abi. Yani yolu kapatmaları lazım ama açık otoban olduğu için kapatamıyorlar.
Still southbound. That other agency unit's chasing the other Range Rover white.
Hayır, arka sol lastiği o kadar gidip nasıl bu kadar gidebiliyor ki? Nasıl bu kadar kontrollü sürebiliyor?
I'm passing Drexel now. One with the back left tire out. All right, so he's on the rim, but he's still traveling at 100.
Bir de araba Range Rover yani.
That other unmarked unit's up ahead on the other car.
Bir süre sonra PIT manevrasına gerek kalmadan şüpheli patlayan lastikten dolayı kontrolünü kaybetti ve kaza yaptı.
İnanılmaz ağır bir araç.
He's down.
Yok. Olmadı gol.
What? Yep, he's going to lose it.
Fena kaçırdı. Bunların ayağını böyle
Nope, slowing down, 90. He's going to lose it, going to lose it, going to lose it. Crash, crash,
Bir gitti diğer arabaya vurdu.
Polis memurları bu kısımda hemen polis araçlarıyla etrafı sarıyor ve aracın içindeki gence doğru hamle yapıyor.
kaleciyle karşı karşıya kaldı bir de. Aha! Babası olacak polis adam.
Amaçları ortamı domine etmek olduğu için sürekli yüksek sesle bağırıyorlar.
Baksana abi nasıl kaçabilir ki? Nereye kaçabilir ki?
Adamda inşallah silah yoktur.
Get a window break! Window break! Come here, f***ing ass! Don't you f***ing move! Don't f***ing move!
<laughs> Polisi takmış peşine.
Keep your hands up! Keep your hands up! Cover me, cover me, Ray, cover me, cover me, move, cover.
Bir polis memuru aracın sağ camını kırmaya çalışırken başka bir polis memuru ise şüpheliyi sol kapıdan çıkartıyor.
Lan oğlum çıktı lan, sakin arabaya.
Check on that other driver.
Birini yakalamaları yeterli.
Tutuklamada şüphelinin silah olmadığı anlaşıldı. Aracın içinde hiçbir yerde tehdit oluşturacak silah benzeri bir şey bulunamadı. Tutuklama işlemi sürerken diğer polis memurlarının sivilleri kontrol etmesi ince bir davranış.
Evet, maç uzatmalara gitti.
Bu tarz olaylarda tutanaklar tutulduktan sonra genellikle siviller serbest bırakılır.
Uzatmalar mı gitti maç? Okey.
Daha sonra dava sürecinde gerekirse ifadeleri alınır.
Hey, can you get my phone out the car, please?
No.
I'm on the phone with my mother. She in the car.
Anneme telefonda konuşuyordum diyor.
Are you hurt? Yes, no. Please, I don't know if I'm hurt. I don't know.
You guys, you or State Patrol maybe handle it. He hit that car.
We sped up when we saw him coming. We saw him turning.
Yeah, next time just stop altogether.
We pulled over, and I don't know if you saw, but I pulled over, and then I saw him coming, and I was like,
<laughs> Okay.
Bitir la hakem.
spinning.
Hey, I don't know. Can you please help me? I'm young. I'm a teenager. I'm a teenager.
Bu sırada başka bir çalıntı aracın kovalandığı haberi geliyor ve şüpheli aracın yanlarından geçme ihtimaline karşı polisler önlem alıyorlar. Tutuklamayı yapan polis memuru bariyerin diğer tarafına geçiyor ve şüpheliyi yanına alıyor.
Bitirmiyor bak. Bitirmiyor ha. Şimdi bitirdi.
Diğer polis memurları hızlıca lastik patlatma cihazlarını araçlarından alıyorlar fakat diğer şüpheli araç gelmiyor.
Dakika 5 7. dakika kadar oynattı. Ben sana bir şey diyeyim mi abi ama harbiden fena kaçırdılar.
Another pursuit? Kenosha! Get the sticks out!
Atıyorlardı.
Jesus Christ. Where we put him? On this side? Jump over, jump over. Oh, watch out. Watch out. Get sticks out! Pursuit behind you.
Yarım saat daha. Yarım saat daha
Is this a pursuit?
hasta olacağız.
Ne oluyor lan?
Please.
Stay. Don't move.
Is it a pursuit?
I don't know.
I'm helping you right now by putting you here.
I'm a
Try not to get you killed, okay? Don't move.
I'm telling you I'm not gonna move, sir.
Is it coming or what? How do you know this?
I don't see it coming.
I think it's past us.
I promise you I'm not gonna move. You can trust me. I don't even stay out here, sir. I promise you I'm not gonna move.
Okay, I'm trying to keep you safe right now by putting you on the other side so you don't get hit by another car.
Can I stand up,
Because you and your buddies are stealing cars. They're gonna kill you.
Stand up, though?
No, stay seated.
How did you hear this?
I don't know. Someone's just yelling about it.
How do we know this?
Ah, this come too tight, sir.
Dude, right now that's the least of my worries. Stay seated.
Hey, how do you know this?
I have no idea. I think it's past us.
What?
Way past us. They're chasing him More of those cars.
All right.
What does he want?
I don't know. I threw him over here in case he
My phone in the car, sir.
Who gives a f about your phone, dude?
Diğer hırsızlar gözden kayboldukları için kaçmayı başardılar. Buradaki tutuklama işlemleri bittikten bir süre sonra yeni haberlere göre Illinois Eyalet Polisi çalınan arabalardan birini bir benzin istasyonunda buldu. Hemen o benzin istasyonuna giden ekibin göğüs kameralarına baktım.
Hello, sir.
Hello.
Do your cameras work?
Yeah, camera.
Can I see the video?
Benzin istasyonundaki markette çalışan bu adamın anlattığına göre 4 araç yakıt almak için gelmiş. Aralarından biri 40 dolar uzatarak yakıt almak istemiş. Yakıt doldurma işleminin çok uzun sürdüğünü düşününce de parasını geri istemiş. Yakıtı biten aracı benzin istasyonunda bırakıp hızla uzaklaşmışlar.
That time he came to me and he said, no, no, give me my money back.
Okay.
And he was rushing.
And they left?
And then he left while the nozzle was in his car. That's why this nozzle is beeping, you know, pump number 5. And all other car ran out and then I saw
Adamların göt Yusuf Yusuf ilerlemiş.
Bu kovalamacada yakalanan Calvin Valentine sahibinin rızası olmadan araç kullanma, konut hırsızlığı, çalıntı mal kullanma ve mala zarar verme suçlamalarıyla karşı karşıya kaldı. Mahkemede iki tane suçlama düşürüldü. Sadece sahibinin rızası olmadan araç kullanma ve konut hırsızlığından suçlu bulundu. Temmuz ayındaki kefaleti 50 bin dolar olarak belirlendi ve olaya karışan diğer 8 kişi hala bulunamadı. Son gelişmelere göre araçlardan 6 tanesi Wisconsin çevresinde bulundu ve kurtarıldı. Araçların hepsi sapasağlam olarak belirli yerlerde terk edilmiş bir şekilde bulundu.
Niye?
Araçların sırasıyla marka ve modellerini ekrana yazacağım. Siz bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Hızlı ve Öfkeli filminden alıntı gibi duran sahneleri beğendiyseniz videoyu beğenip düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Hep de jip çalmışlar. <laughs>
Yani evet, bu arabaları çalmışlar. Niye çalmışlar?
Eğlenmek istemişler herhalde. GTA oynamak istemişler.
Allah Allah. Niye böyle bir şey yapmış olabilirler chat? Emekli Barmen isimli kullanıcı 93 kişiyle yayına katılmış. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkürler. Hoş geldiniz. Ne oldu yani şimdi? Çaldı ne oldu? Devam yoktur ya.